4,5 mu 4 mü? 2-4 demiştik. Öyle mi? 4,5 mu? Ben 2-4 diye kafama yazmışım, hiç bakmıyorum bile.
Bak, bak nasıl kıskanmaz Hatice, nasıl kıskanmaz.
Hamiyet, senin yeni yıl dileğin nedir?
Bak Necdet'in hediyesi bunlar.
Ha, ne diyecek çok merak ediyorum şimdi.
Evet Hamiyet'ciğim, söyle bakalım.
Kadın dostu kent olmasını istiyorum Foça'nın. Birinci dileğim bu elbette.
İkincisi?
İkincisi de barış içinde bir arada yaşamanın zemininin güçlenmesini istiyorum.
Teşekkürler.
Ben de katılıyorum.
Ahmet abicim?
Aynen katıldım arkadaşım.
Hayır, yeni bir dilek istiyorsan.
<laughs> Yok hayır, ben bunlara katılıyorum. Başka bir şey lazım.
Sen kadın dostu.
Bunlar olsun yeter.
Bunlar olsun yeter.
<laughs> Yeter bunlar.
Fazlasına gerek yok diyorsun.
Gerek yok.
Tamam. Hatice, sen ne söyleyeceksin?
Ben mi? Foça'yı hep böyle görmek istiyorum.
Hep böyle renkli görmek istiyorsun.
Renkli, canlı, neşeli, umutlu, mutlu.
Katılımın çok oldu. Hı hı. Evet Suzan, sen ne diyeceksin bakalım?
Gramofona gidiyorum.
Nasıl bir yeni yıl dileği söyleyeceksin?
Vallahi ben temiz bir yeni yıl istiyorum.
Ne istiyorsun?
Ahlaken,